Evet, yaklaşık 3 saatlik bir yolculuğun ardından Ohrid'e varmış bulunmaktayız. Şurada kalıyoruz. Burada göl var. Kaleye çıkacağız. Göl bize bayağı yakın. Ama yani göl manzarası yokmuş odanın. Biz öyle zannediyorduk. Ucundan birazcık gözüküyor. Bu hamburgerci de çok ünlüymüş. Ev sahibimiz de söyledi. Ohri'nin incileri meşhurmuş. Sadece 2 tane aile yapıyormuş. Yani formülü bilen sadece 2 tane aile varmış. Bu inciler de bu gölden çıkan balığın pullarından yapılıyormuş. Gerçek inci değilmiş yani. Bildiğimiz midyeden çıkan inci değilmiş. Farklı bir işleme yöntemi varmış kimyasal. Midyenin dış kabuğunu eritip yuvarlak bir hale getiriyorlarmış. Daha sonra da o pullarla kaplıyorlarmış. Ve sertifikasız olmayanları almayın demişler. Sertifikalı alın demişler hep. Evet. Antik tiyatrodayız. Ohrid'in antik tiyatrosu. Burası Gorna Porta isimli şehrin girişinde bulunuyormuş. Önemli bir giriş bölümüymüş ve milattan önce 2. ila 3. yüzyıl arasında yapılmış Helenistik bir tiyatroymuş. Daha sonra Romalılar kullanmaya başlamış. Romalılar gladyatör dövüşleri için kullanmışlar. Helenistik zamandaysa çeşitli tiyatroların, oyunların, şiirsel gösterilerin düzenlenmesi için kullanılmış tiyatro.
Tabii Romalılar ona göre de tiyatro değiştiriyor bu arada. Biz gladyatör dövüştüreceğiz deyip böyle ona göre tiyatroyu tekrardan redesign ediyorlar.
Şimdi günümüzde de kullanıyorlar. 2001'de mi ne açılmış. Hala müzik gösterileri falan oluyormuş.
Sahneye falan kurmuşlar buraya. Vaftiz yeri.
Ohrid'li Aziz Clement Bazilikası. Burası milattan sonra 9. yüzyıla tarihlense de içerisinde ilk Bulgar İmparatorluğu'na ait yapılar da çıkmış. Manzarasından da dolayı çok önemli bir kiliseymiş. Evet, Ohrid sokaklarını hala geziyoruz.
Samuel'in Kalesi.
Geldik kaleye. Kalenin içine girdik. Kişi başı 150 dinar yabancı turiste. Şimdi dik merdivenleri çıkıyoruz. Güzel kalemiz Samuel Kalesi.
Samuel Kalesi'ndeyiz. Merdivenler bayağı dik. Bir de bazıları yağmurdan kalma ıslaklığı var. Bazı basamaklarda hafiften kayıyor.
Okay.
Kaptan alıştın iyice. <laughs>
Diyoruz.
Between hotels in forest, you see one roof of house
Yeah.
Yeah.
in forest.
Uh-huh.
There is a for Pasha Tito. Pasha Tito, Josip Broz Tito,
Ah.
Yeah.
President Yugoslavia.
Yeah.
I read that.
You heard about...
<laughs>
Kaptanımız elik dalı açtı.
Ankara. Kaptanımız da İstanbul'a gitmiş. Gezmiş.
Hala Ohri'deyiz.
Burada sokaklarında geziyoruz.
Keşke bir günümüz daha olsaydı dedik de. Yani öyle çok gezilecek yer olduğundan değil de sadece burada durması bile güzel yani.
Sakin.
Şehir güzel.